Muhammed bin Musa el-Harizmi, bundan yaklaşık bin iki yüz yıl önce bugünkü Özbekistan'ın Harezm bölgesinde büyük bir bilgin dünyaya geldi. Muhammed bin Musa el-Harizmi. O dönemde Harezm, ilim ve kültürle parlayan şehirlerden biriydi. Çocuk yaşlarda matematiğe ve gökyüzüne merak salan Harizmi, sayıları ve yıldızları sanki bir oyun gibi çözmeye çalışırdı. Genç yaşta Bağdat'a gitti. Abbasi halifelerinin ilme verdiği önem sayesinde burada büyük bir fırsat buldu. Halife Memun, Bağdat'ta o meşhur Beytül Hikme'yi, Bilgelik Evi kurmuştu. Dünyanın dört bir yanından kitaplar getiriliyor. Yunanca, Sanskritçe, Farsça eserler Arapçaya çevriliyordu. İşte Harizmi de burada hem eski bilgileri öğrendi hem de üzerine kendi katkılarını yaptı. Onun en büyük dehası cebir ilmini sistemleştirmesi oldu. Daha önce parçalı bilgiler halinde kullanılan bu matematik yöntemini bir araya getirdi ve kitabına El Cebr vel Mukabele adını verdi. Bu eser sadece İslam dünyasında değil, yüzyıllar sonra Avrupa'da da matematiğin temel kitabı oldu. Bugün algebra dediğimiz kelime onun kitabındaki el cebr kelimesinden gelmektedir. Ama Harizmi yalnızca cebirle yetinmedi. Geometri, astronomi, takvim düzeni, coğrafya gibi alanlarda da eserler verdi. Dünya haritaları çizdi, yıldızların hareketlerini inceledi. Onun çalışmaları sayesinde Avrupa'ya sıfır ve ondalık sayı sistemi ulaştı. Bu yüzden bugün Batı dillerinde kullandığımız algoritm, algoritma kelimesi onun adından türetilmiştir. Al-Khwarizmi, algoritm. Harizmi'nin yazdığı eserler Latince'ye çevrildi ve Avrupa üniversitelerinde yüzyıllarca ders kitabı olarak okutuldu. O hem İslam dünyasında hem de Batı'da ilmin köprülerinden biri oldu. Ve geriye dönüp baktığımızda bir çocuğun yıldızlara bakarken duyduğu merak, bütün insanlığın bilgisini aydınlatan bir ışığa dönüşmüştü. Harizmi sadece kendi çağının değil, bütün çağların alimi oldu.